Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposumuz sayılar denemelerini çözüyoruz. Deneme 25'teyiz. Bismillah diyelim. Birinci soruya yaklaşarak başlayalım. Bir terazinin ölçüm cihazı şekildeki gibidir. Terazi 4 kilograma kadar olan ölçüm yapmakta ve ekranda her iki ardışık tam sayı arası 5 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre şekildeki terazinin gösterdiği kadar peynir alan biri peynirin yarım kilosunu, yarısını demiyor peynirin, yarım kilogram kadarını yer ise ne kadar geriye kalır? Şimdi dikkat et, eş parçaya bölünmüş. 5 parça. 10, 15, 20. Yani 4 kilo tartabiliyordu. 4 kilo 20 parçaya böldüğü zaman her bir parça 4 bölü 20 kilogramı gösterir. Bulunan ağırlık da bulunan ağırlık buraya kadar tartmış. 5, 6, 7, 8. Tamam mı? Bu bu kadar. 32 bölü 20 kilo. 2 ne sadeleştir? 16 bölü 10. Yani 1,6. Ne kadar yiyecek? Yarım kilosunu. 0,5 kilosunu yerse 1,1 kilosu kaldığı görülüyor. Bir Bursa. 2. Aşağıdaki tabloda 3 sınıftan her birinin öğrenci sayısının diğer iki sınıfın öğrenci sayısı toplamına oranı verilmiştir. Buna göre 2 x nedir? Şimdi 2 3'ü burada gördüm ya. 3 sınıfın toplamı 6K olsun. Şimdi dikkat et. Bu A sınıfının diğer iki sınıf B ve C'ye oranıdır. B artı C. A'ya ben K dersem B ile C'nin toplamına 2K derim. Toplamı yani şöyle diyelim. M'ye 2M diyelim. 3M sınıfın toplamına eşittir 6K. O zaman şöyle düşünebiliriz. A'ya ben 2K dersem bu onun 2 katı olacaktı. 1'e 2 oranından 4K olacak. Ben buraya Y dersem burası da 4K eksi Y olacak. Oranı korumak adına. Şimdi buna dikkat ediyorum. Bu B'nin diğer ikisinin A artı C'ye toplamına oranıdır. 1 bölü 3 eşittir. B ne? Y. A ile C'nin toplamı 2K ile bunu toplarsan 6K eksi Y. İçler dışlar. 6K eksi Y eşittir 3Y. 6K eşittir 4Y. 3K eşittir 2Y kaldı. Şimdi geliyor son nihai sonucu. Onu istiyor çünkü benden. Bana sordu X. X nedir? C'nin A artı B oranı. X oran nedir? C'nin bunun miktarsal değerinin A artı B'ye oranıdır. 2K artı Y. Şimdi payı payda 2 ile genişleteceğim işlem kolaylığı olsun diye. X eşittir 8K eksi 2Y bölü 4K artı 2Y. 2Y 3K'ya eşitti zaten. 2Y'yi silerim 3K. 2'yi silerim 3K. Yukarısı 5K, aşağısı 7K. Sadeleştir. İstenen oran yani X 5 bölü 7 olarak bulunur. 2 Adana.
3. A kentinden F kentine gitmekte olan bir kişi şekildeki yolu kullanıyor. Sırasıyla B, C, D yerlerinden geçiyor. Bu bilgi şudur. Verilen ilk bilgimiz şu. Şöyle yanaşalım biraz. A kentinin tabelasındaki nüfus verilmiş. Burada görülüyor. Sonraki her kentin tabelasında yazan değer bir önceki kentin tabelasında yazan değerin 8 bölü 5'ine eşittir diyor. Buna göre F kentinin tabelasında yazan sayı. Şimdi A kentinin de tabelasında bu yazıyor. Şıklarda bakıyorum, üstü sayıdan görünecek bu. 10 üzeri 5. Bunu 8 bölü 5 ile çarparsam bunu bulacağım. Bunu 8 bölü 5 çarparsam bir daha bir daha bir daha. O zaman A kentinin nüfusunu 1, 2, 3, 4, 5 defa 8 bölü 5 ile çarparsam F kentinin nüfusuna eşit olacak. 10 üzeri 5'i ben 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5 diye ayırabiliyorum. Bunu da ayırabiliyorum. 8 üzeri 5 bölü 5 üzeri 5 diye. Bu bunu götürecek. 2 üzeri 5 çarpı 8 2'nin kübüdür. 5'i üstüne yazarız. 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri üstü çarpılır 15. 2 üzeri 2 üstü sayıyı çarpıyorum. Tabanlar aynıysa ortak taban yazar, üstleri toplarım. 5, 15 daha 20. 2 üzeri 20 cevaptır. 3 Adana. 4. Aşağıda verilen parçayı Mahsun ve İbrahim eşit olarak paylaşacaklardır. Çikolata sadece karelerin kenarları ve köşegenleri boyunca kesilerek eşit alanda iki parça ayrılacak. Yani şöyle bir şey yok. Bir şurayı şöyle parçalayıp garip şekil çizemezsin. Ya köşeden gideceksin ya şöyle kenardan diye uyarıyor bizi. Peki buraya kadar iyi. Tamam. Kareler özdeş olup kenarları bir birimdir. Güzel. Mahsun beyaz renkte belirtilen kısmı kesmiştir. Görülüyor zaten soruda. İbrahim Mahsun'un bıraktığı yerden devam edip en kısa yoldan çikolatayı eşit alanı iki bölgeye ayırıyor. Mahsum'un kestiği kısmın uzunluğunun İbrahim'in kestiği kısmın uzunluğu oranı A artı B kök 2 ise A artı B nedir? Şimdi şöyle düşüneceğim bir defa. En temelden başlayalım. Bir kenarı bir birim olan, şöyle yapayım, yanlış alıyordum. Şurada 1, 1. Karesi alanı 1'dir bunun. 36 tane kare var. Bütün alan 36'dır. O zaman ben alanı nasıl bölmem gerekecek? 18'e 18. İki eş parçaya bölünüyor. Bunu anladım. Şimdi geliyorum. Şuranın alanını hesaplayalım. Şuradan kesersem üçgendir bak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Öyle değil mi? Evet. 4 kere 4 16, yarısı 8. Burası dikdörtgen olduğu için 2 kere 3'ten 6. Burası da yarım. Tamam mı? 8, 6 da 14, 1, 15, 14,5 alan. Şimdi bunu neden hesapladığımı anlatayım sana ben. Şimdi dikkatini ver. Rengimizi alalım. Kesmeye başlıyor. Kalınlaştıralım bak. Geldim buradan buraya kadar. Şurayı böyle düzenleyeyim arkadaşlar. Yanlış almayalım. Kötü çizdim.
Şöyle devam ediyoruz. Geliyor, çiziyor, kesiyor, kesiyor. Şuradan şuraya gelene kadar 14,5. Şuraya kadar 14,5 daha doğrusu. Öyle söylemek daha mantıklı olur. Burası 15,5, 16,5, 17,5 gelirse yarısı 18'de 18'e 18 bölünecekti. Demek ki şuraya kadar gelirim bak. Burası ne oluyor arkadaşlar? 16,5. 14,5, 15,5, 16,5. Tamam. Şöyle yaparsam da 6, 17,5, 18 kaldı. Alanı iki eş parçaya böldüm. En kısa yol budur. Tamam. Peki güzel. Mahsun nereye kadar gelmişti? Geri alalım. Bak şuraya kadar gelmişti. Buradan sonrasını farklı bir renkle çizeyim ben. İbrahim tamamlıyor. Şimdi Mahsun'un çizdiği çubuğun boyunun İbrahim'in çizdiği çubuğun boyuna oranı A artı B kök 2 olarak verilmiş diyebiliyoruz burada. Bakalım bir kenarı 1'di zaten. Mahsun'un çizdiği 1 kök 2, 2 kök 2, 3 kök 2, 4 kök 2, 5 kök 2 artı 1. 5 kök 2 artı 1. İbrahim'in çizdikleri de 1, 1,5. Pardon 1,5 diyorum. 1 artı kök 2. İçler dışları yapalım burada. 1 artı kök 2 yine A artı B kök 2'yi çarpacağım. Sonuç 5 kök 2 artı 1. Bunu dağıtalım. A artı B kök 2. Kök 2'yi dağıtalım. A kök 2 artı 2B eşittir 5 kök 5. Pardon 5 kök 2 artı 1. Şimdi A artı 2B artı burayı kök 2 parantezine alırsam A artı B eşittir 5 kök 2 artı 1. Şimdi A kök 2'nin katsayısı buysa kök 2'nin katsayısı bu birbirine eşittir. Bu mantıkla da A artı B'nin ben 5 olduğunu görüyorum. İstenen de oydu zaten. 4 Bursa. 5. Mantığını öğrenebilmek lazım mutlak değerin. Ceren ve Defne'nin yolculuk yapacağı araçlardaki yakıt göstergesinde uyarı ışığı yanınca bu araçlarla 40 kilometre daha yolculuk yapabilmektedir. Aynı yol üzerinde birbirine doğru yola çıkan Ceren ve Defne seyir halindeyken Ceren'in göstergesindeki uyarı ışığı yandıktan sonra Ceren x kilometre daha yolculuk yapıyor ve sonra benzinliğe uğrayıp bir miktar yakıt alıyor. Defne ise aracındaki gösterge ışığı yandıktan y kilometre yolculuk yapıyor ve aracının yakıtı bittiği için yolda kalıyor. Falan falan. Şimdi gelelim bak. Ceren, Defne buradan, bu buradan, bu buradan geliyor. Şimdi Ceren ne diyor? Uyarı ışığı yanıyor diyor. Işık burada yandı. X kilometre sonra yolculuk yapıyor. Biraz yakıt alıyor. Yakıtı bitmiyor. Işık yandıktan sonra 40 kilometre daha gidebiliyordu. Bütün yakıtı bitirmediğine göre gittiği yol yani X ne olacak? Burası sorunun sonunda işine yarayacak. 40'tan küçük olduğunu sen göreceksin değil mi? Yani 40'tan büyük X değerlerini buradan attım bile gitti. Güzel, gayet güzel.
Ceren için ne diyor? Ceren de ışığı yanıyor. Buradan Y kilometre yolculuk yapıyor ve aracın yakıtı bittiği için yolda kalıyor. Demek ki zaten yakıt ışık yandıktan sonra 40 kilometre gidebiliyordum. Y dediğim değer 40'mış demek ki. Y'yi buraya 40 yazarım. Şimdi x eksi 40 artı, artı da demeyelim artık. Hızlanalım. 50 eksi 40 10, mutluğa 10, karşıya at eksi 10 eşittir 24. Şimdi x eksi 40 mutlağın içi ya dışarıdakinin eksilisine eşittir ya da artılısına. X buradan 64 ya da x buradan 16 gelir. Burası 16, burası 64. Pardon. X'e başta 64 elememizi gördün mü önemini? 40'tan küçük olduğunu anlıyoruz. X o zaman ne çıktı? 16 çıktı. 5 Denizli. 6. Aşağıda plastikten yapılmış geometri tablosuna X ve Y eksenleri çizilmiştir. Şekilde gösterilen kırmızı, mavi ve yeşil raptiyeler deliklere geçirilerek öğrencilere analitik düzlemde nokta kavranılıyor. Bildiğimiz analitik düzlem. Kırmızı raptiye her hamlede bir birim sağa, mavi raptiye ise her hamlede bir birim aşağı hareket ediyor. Sağ sol x ekseni, yukarı aşağı y ekseni ile alakalı. Buna göre kırmızı raptiyenin koordinatları toplamının pozitif ve mavi raptiyenin koordinatları toplamının negatif olması için toplamda en az kaç hamle yapman lazım? Şimdi ben kırmızı raptiyenin koordinatlarını bulayım. 1, 2, 3, 4. Sol tarafa 4 gittiği için x'i eksi 4'tür. Artı. Y'si de 1, 2, 3. Eksi 3'tür aşağı tarafta. Mavinin koordinatlarını bulayım. X'i 2 sağa gidiyorum. O zaman 2. Y'si de 1, 2, 3, 4, 4'tür. Şimdi kırmızının normalde koordinatları nedir? Eksi 7. Kaç hamle sonra diyelim? X hamle sonra. İstediği gerçekleşsin. Ne olsun? Koordinatları toplamı pozitif olsun istiyorum ben. Ama her hamlede bir birim sağa gidecek. X'i 1 büyüyecek. X hamlede X büyüyecek. Koordinatları toplamı eksi 7 idi. X hamlede 1, her X hamlede apsisi 1 büyüdüğüne göre X hamlede X büyür toplam. Sıfırdan büyük olacak. X büyüktür 7. O zaman en az bu ne zaman sağlanır? X 8 olduğunda sağlanır. İlk şunu yaptığı 8 hamlede sağlanır istediği. İkincisine bakıyorum. Mavi raptiyenin koordinatları toplamının negatif olduğu durum inceliyor. En az Y hamlede bu gerçekleşsin. Şimdi koordinatları toplamı 6 idi. Y'si bir birim aşağı gittiğine göre her hamlede bir birim azalacak. Y hamlede toplamları Y azalır. Bunun da negatif olmasını istiyor. 6 küçüktür Y. Y büyüktür 6. En az 7 hamlede bunu istenilen duruma getirmek için yapılır. Toplamda minimum 15 hamle gereklidir. Denizli.
Bazen soruyu öğrenci zorlaştırır. Bu da onlardan biri. Değişik bir şey düşünme çok fazla. Gösteriyor soru kendini. Aşağıdaki tabloda 2014-2018 yıllarında iki yolda meydana gelen trafik kaza sayıları verilmiştir. Kaza riski açısından A yolu B yoluna göre daha güvenli olduğuna göre A tam sayısı en çok ne olur? Yıla göre güvenli dememiş. Eldeki verilerin toplamına göre. O zaman A yolunun o zamana geçirdiği toplam kaza sayısı 3 kere 9 27, 37 artı A. A artı A daha az olacak B'den. Şöyle düşünebilirsin. 4 kere 10 olsaydı 40. 41, 42, 8 daha ile 50. A küçüktür 13. A'nın maksimum değeri tam sayı olarak 13'ten küçük olmak üzere 12 oluyor. 7 Adana. 8. Aşağıda veriliyor bilgiler. Diyor ki 16 özdeş sandalye üst üste konulduğunda sandalyelerin yüksekliği sundurmanın yüksekliğini 32 geçiyor. Sundurma dediği şu zaten. 9 özdeş sandalye üst üste konulduğunda ise sandalyeler sundurmaya sığıyor ve sandalyelerin en üst noktası ile tavan arasında 24 santim mesafe kalıyor. Buna göre toplam kaç sandalye üst üste konulursa sandalyeler sundurmaya hiç boşluk kalmayacak şekilde sığar diyor tam olarak. Şimdi şöyle düşün. İki sandalye üst üste konulduğunda şu bir tanesinin boyu var. En üstte kalan X. Her iki sandalyede arasındaki boy farkı da üst üste konulduğunda, daha doğrusu çıkan şu çıkıntı farkı da Y diyelim. Hani şöyle düşün, bir sandalye koyuluyor, üstte bir tane daha koyulsa bunun ayakları havada kalır. O boşluğa da iki sandalye arasındaki yükselti farkına da Y diyelim. 16 sandalye için en üstte kalanın direkt uzunluğunu yazarsın. 15 tane de aradaki boşluk kalır. 15Y. Bu ne oluyor? 32, 16 tane koyduğunda sundurmanın boyunu 32 geçiyor. Bunun üstüne 32 daha ekle, ne oluyor? 170 oldu. Benim elde ettiğim ilk bilgi. İkincisine geçiyorum. 9 tane sandalyeden oluyor. Bir tane ana boy, bütün boyu hesaplanan sandalye. 8 tane de boşluk olur. 8Y. Bu da ne diyor? Koyulduğunda sandalyeler bu istenen şekilde sundurmanın en üst tepesinin arada 24 santim kalıyor. 138'den 24'ü çıkar. 114'tür. Taraf tarafa çıkartalım. 7y eşittir 56. Y ne çıkar buradan? 8 çıkar. Y yerine 8 yazarsan x artı 8 kere 8 64 eşittir 114. X dediğim buradan 50 çıkıyor. Şimdi kaç tane sandalye üst üste konulursa K tane diyelim. Öyle değil mi? Şimdi o zaman bir tane ana bu uzunluk olacak 50. Sandalye sayısının bir eksiği kadar da boşluk olacak. O boşluğa da 8 demiştik. Sundurmanın tam boyuna eşit olması için 138 olması lazım. 50 yine böyle de işlem yapman lazım. 50 yine kaça toplarsam 138 olur? 88. 8'den de kaça çarparsan 88 olabilir? 11. K eksi 1 11 ise sandalye sayısı 12 olarak görülebilir. 8 Ceyhan.
İçinde bir A tam sayısı yazılı olan en kenarlı düzgün çokgenin değeri A bölü N ve E bölü A kesirlerinden büyük olan. Yani sayıyı kesire böl, sonra kesiri sayıya böl. Pardon, kenar sayısını sayıyı kenar sayısına böl ya da kenar sayısını sayıya böl, ikisinden büyük olan. Buna göre bu ifade en büyük değeri. Şimdi şöyle düşünebilirim. Bu hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Ya içerideki sayıyı kenar sayısına böleceğim ya da kenar sayısını içerideki sayıya. 3 sonuç 3 her halükarda. X buradan 9 olabilir. X buradan 1 olabilir. X 9 olursa bu kesir ne olabilir? Kenar sayısı 4 ya. 4 bölü 9, 9 bölü 4. İkisinden büyük olan budur. Bu olabilir. 1 olursa x ne olacak? İçerideki sayı bölü kenar sayısı ya da kenar sayısı bölü 1. Bunun büyük olanı da bu. 4'tür. İkisinden de en büyük olanı maksimum 4 bulunur. 9 Ceyhan. Temel bir sorudur. Zorlu bir tarafı yok yani. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan algoritmasını uyguluyoruz. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan da ekledik. Bunu koyduk. Burada da aynısını uygulayalım. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan, son yerleştirme kaldı. 3A bunun 3 katı. 6A artı 3. 2B bunun 2 katı. 6B artı 4. Bunları hesapladık. Eksi 7'yi unutma sakın. Bölü A artı B'ye getirdik olayımızı. Bak 4 3 daha 7 bunu götürür. 6A artı 6B. 6 parantezinde A artı B. Aşağıda da A artı B var. Bu bunu götürdü. 1 aranılan 1 nereden çıktı? 6 aranılan cevap olur. O nedir ne? Yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakamın çarpımı birler basamağındaki rakama eşit olan 3 basamaklı doğal sayılara dengeli sayı denir. Rakamları farklı demediği sürece sen bunu kendin uyarlayamazsın. Bu tarz sorularda öğrencinin en büyük yaptığı hata. Bak yüzler basamağını 10'u çarptın 4 kere 1 birler basamağını verdi. Peki ABC sayısından bahsediliyor. O zaman bir dengeli sayıysa bununla bunun çarpımı bunu verecek. Yani A ile B'nin çarpımı C'yi verecek. İlk hemen bunu analiz ettim. Bu sayının 5'ine bölümünden kalan 1'dir diyor. 5'ine bölümünden kalan 1 ise bu son basamağı ya 1 ya 6 olacak. Yani C dediğim ya 1 ya 6 olacak. O zaman 1 kabul edersem A çarpı B 1, 6 kabul edersem A çarpı B eşittir 6 olacak. Bunun sağlanması için bu 1, bu 1 olacak. C zaten 1'di. Şu A, B, C sayılarını yazalım olabilecek ihtimalleri. 1, 1, 1 gelebilir. Şimdi bunun çarpanlarının 1 6 olması için iki sayı çarpacağım 6 olması için 1'e 6, 6'ya 1, 2'ye 3, 3'e 2 olacak. Yani 1, 6, 6, 6'ya 1, 6, 2, 3, 6, 3, 2, 6. Kaç tane 3 basamaklı sayıyla yazılabilir? 1, 2, 3, 4, 5 tane yazılabildiği görülüyor. 11 Denizli.
Küçükten büyüğe doğru sıralanmış 6 farklı doğal sayıdan ilk 3'ü ardışık doğal sayı, son 4'ü ardışık çift sayıdır. Dikkat et. İlk 3'ü son 4'ü diyor. 7 sayı mı var? Hayır, 6. Demek ki ortada bir tane sayı bu iki gruba da giriyor. Buna göre baştan ikinci sayı ile ortada sondan son sayının toplamı ne olabilir? Şimdi geliyorum. Birinci sayı, ikinci sayı şöyle yapalım. Üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşinci sayı, altıncı sayı, yedinci sayı. Son 4 sayı diyor ki bana ardışık çift sayı. Son 4 sayıya bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Bunu alacağım. 6 tane sayı var, özür dilerim. 6 diyor. Ben 7'yi yazdıysam. Güzel. Son 4 sayı dediğim burası. Bunlar çift sayıymış. Çift sayı, buna ben 2m dersem ardışık çift sayılar arasındaki fark 2'dir. Küçükten büyüğe doğru, bu tarafa doğru büyüyor yani. Yani ne olacak? 2m artı 2, 2m artı 4, 2m artı 6 oldu. Buraya kadar tamam. Peki diyor ki ilk üçü de ardışık diyor. Bu üçü de ardışık. Bu tarafa doğru ardışık diyor. Tek çift demiyor. Bu tarafa doğru, sola doğru birer küçülecek o zaman. Buna ben ne diyeceğim? 2m eksi 1. Bu da 2m eksi 2 olacak. Bana diyor ki baştan ikinci yine son sayının toplamı. Baştan ikinci yine son sayının toplamı ne olabilir? Bu toplamada k diyelim. Topladığım zaman 4m artı 5 oluyor. 4m artı 5'i de şöyle yazayım. Artı 4 artı 1 diye. 4 parantezinde 4m artı 1 artı 1. Bunu da artık k diye kısaltalım. 4k artı 1 4 yine bölümünden kalan 1 olacak. Senin görmen gereken bu. 4'üne bölünebilmede son iki basamağa bakılır. 12'yi 4'e böl 0, 1 olacak. 14'ü 4'e böl 2, 1 olacak. 15'i 4'e böl 4 kere 3 12 3 olacak. 4'e böl 0. 4'e böl 4 kere 4 16 kaldı 1. Zaten 1 kalmasını burada istiyorduk. 12 Edirne. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.